Robotik cerrahi yöntemiyle kolon kanseri ameliyatı geçirdim. İkinci günde yürüme olayını gerçekleştirebildik. Ben Sertaç Yurtseven, 69 yaşındayım. Bundan 3 ay önce gaytada kan görünümü şikayetiyle Bazekol Hastanesi'ne müracaat ettim. Burada da bu işin erbabı olan Ogün hocamızla muhatap olduk. Kendisi bize ilk olarak bu işten sağlıklı bir şekilde geriye dönüş olabileceğini, neler yapılabileceği konusunda ayrıntılı, detaylı bilgiler verdi. Çok rahat bir operasyon geçirdim. Şu anda ağrısız, sancısız ve ameliyatın o korkulan yüzünü hiç yaşamadan yoluma devam ediyorum. Bu rahatsızlıkla muhatap olan ben Sertaç Yurtseven, son sözlerim olarak diyorum ki eğer böyle bir olayla muhatap olursanız Bazekol ve Ogün hocamın adını bir numaralı sıraya koyabilirsiniz. Bazekol Hastanemize değerli hocalarını, değerli destek ekiplerini tavsiye ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.